Lozan Barış Antlaşması'nda alınan kararlardan bazıları şunlardır. İstanbul ve Çanakkale Boğazları Türkiye Başkanlığındaki Uluslararası Boğazlar Komisyonu tarafından yönetilecek. Duyun Umumiye Teşkilatı kaldırılacak, kapitülasyonlar kaldırılacak, Yunanistan, Karaağaç ve çevresini savaş tazminatı olarak Türkiye'ye verecek, Türkiye-Yunanistan sınırı Meriç Nehri olacak, Türkiye-Suriye sınırı Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması'nda olduğu gibi kabul edilecek. Anadolu'daki bütün gayrimüslimler Türk vatandaşı kabul edilecek. Buna göre ifadelerinden hangileri yeni Türk Devleti'nin Lozan Barış Antlaşması ile elde ettiği kazanımlardan değildir? Birincide Boğazlar'da tam egemenlik. Dikkat! Boğazlar'da İstanbul ve Çanakkale Boğazları Türkiye Başkanlığındaki Uluslararası Boğazlar Komisyonu tarafından yönetilecek olması Boğazlar'da tam egemen olduğumuzu göstermez. Çünkü bir komisyon var ve başka ülkelerin yöneticileri de orada söz sahibidir. Bir, cevaplarım arasında olmalıdır. İkincide uluslararası saygınlık. Yeni kurulan Türk Devleti uluslararası saygınlığını kazanmıştır. Çünkü istediği birçok şeyi elde etmiştir. Görüldüğü üzere Duyun-u Umumiye'nin teşkilatının kaldırılması, kapitülasyonların kaldırılması, savaş tazminatı olarak Karaağaç'ın ve çevresinin alınması gibi. O zaman ikincisine biz ulaşabiliriz. Aradığımız cevaplar arasında iki olmayacak. Üçte ekonomik özgürlük. Duyun-u Umumiye Teşkilatı Genel Borçlar İdaresi'ni ifade eder ki bu da bizim ekonomik özgürlüğümüze engeldi. O zaman üç de cevaplarım arasında olmamalıdır. Dörtte tam bağımsızlık. Yeni kurulan Türk Devleti tam bağımsızlığını elde etmiştir. O zaman cevaplarımız arasında iki, üç ve dört olmayacaktır. Sorumuzun cevabı yalnızın, yalnız birin olduğu A şıkkıdır. Lozan Barış Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi yeni Türk Devleti'nin ekonomik bağımsızlığını kazandığının kanıtıdır? Boğazlar, Boğazlar Komisyonu'nca yönetilecektir. Bunun ekonomiyle alakası yok. Türkiye-Suriye sınırı Ankara Antlaşması hükümlerine göre belirlenecektir. Bu da sınırlarımızla ilgili bir durum. Yunanistan savaş tazminatı olarak Karaağaç'ı T B M M'ye verecektir. Dikkat, savaş tazminatı olarak veriyor ama burası bir toprak parçası. Ekonomiyle alakalı bir durum yok. Kapitülasyonlar koşulsuz kaldırılacaktır. Kapitülasyonlar ekonomiyle ilgili bir durumdur. O zaman sorumuzun cevabı D seçeneği.
Lozan Barış Antlaşması'nda sınırlarla ilgili şu kararlar alınmıştır. Türkiye-Yunanistan sınırı Meriç Nehri olacak. Türkiye-Suriye sınırı Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması'nda olduğu gibi kabul edilecek. Türkiye-Irak sınırı T B M M ile İngiltere arasında dokuz ay içinde yapılacak ikili görüşmelerle çözülecek. Buna göre sınırların, sınırlarından hangileri doğrudan Lozan'da belirlenmiştir? Irak sınırı baktığımız zaman Türkiye ile Suriye sınırı Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması'nda olduğu gibi kabul edilecek denmesinden biz Suriye sınırımızın daha önceden çizildiğini görüyoruz. O zaman iki cevaplarım arasında olmayacak. Yunanistan sınırına baktığımız zaman Türkiye-Yunanistan sınırı Meriç Nehri'nde olacak diyor ki bunu zaten Lozan Barış Antlaşması'nda ifade etmiş. O zaman cevaplarım arasında üç olmalıdır. Irak sınırımıza baktığımız zaman ise Türkiye-Irak sınırı T B M M ile İngiltere arasında dokuz ay içinde yapılacak olan ikili görüşmelerle çözülecek. Yani bu da Lozan'da çözülemeyen bir durum. O zaman sorumuzun cevabı yalnız üçün olduğu B seçeneğidir. Lozan Barış Antlaşması'nda alınan karara göre boğazların her iki yakası askerden arındırılacak. Yunanistan da Ege adalarında askeri yığınak yapmayacak. Alınan bu karar aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgilidir? Ekonomi, siyasi, ordu, dini. Görüldüğü üzere askerden bahsediliyor. Doğal olarak bu durum orduyla alakalıdır. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Mustafa Kemal Lozan Konferansı görüşmeleri öncesi mecliste şöyle bir konuşma yapmıştır. Millet egemenliğinin yanında kişisel egemenliğin yaşaması mümkün değildir. Mustafa Kemal bu sözüyle aşağıdakilerden hangisinin yapılması gerektiğini dile getirmiştir? Millet egemenliğinin olduğu yerde saltanat olmaz. Yani tek kişinin hükümdarlığı olmaz. Mustafa Kemal'in sözünden biz saltanatın kaldırılması gerektiğini anlatmaya çalıştığını görürüz. Vatan sınırlarının belirlenmesiyle alakası yok verdiği cümlenin, meclisin yargı yetkisini kullanmasıyla yine alakası yok. Halifeliğin meclis çatısı altında alınmasıyla da ilgisi verilen öncülde yoktur. Saltanatın kaldırılmasından bahseder. Sorumuzun cevabı A şıkkı. T B M M'de Lozan görüşmelerine giden Türk heyetinin taviz vermeyeceği konular olarak iki unsur belirlenmiştir. Doğu Anadolu bölgesinde planlanan Ermeni devletinin kurulmasına asla müsaade edilmeyecektir. Yıllardır Türk ekonomisine büyük zararlar veren kapitülasyonlar koşulsuz, şartsız kaldırılacaktır. T B M M'de alınan bu kararlar kavramlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir? Birincide toprak bütünlüğü.
Görüldüğü üzere Doğu Anadolu bölgesinde bir Ermeni devletinin kurulmaya çalışılmış olması bizim toprak bütünlüğümüzle ilgilidir. O zaman bir cevaplarım arasında olmalıdır. İkincisinde tam bağımsızlık. Türk ekonomisine büyük zararlar veren kapitülasyonlar bizim tam bağımsızlığımız açısından sıkıntı getirmekteydi. Bu yüzden de koşulsuz olarak kaldırılması gerektiği söylenmiş. O zaman iki de cevaplarımız arasında olmalıdır. Millet egemenliğinden bahsediyor ki verilen metinde herhangi bir şekilde oy, seçim, milletin egemenliği gibi kavramlar kullanılmamış. üç cevaplarımız arasında olmayacak. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Bugün Batı Anadolu, Doğu Anadolu, Adana, Trakya, Antalya, Hatay, Boğazlar ve İstanbul bizimdir. Ordumuz vardır, donanmamız vardır. Saray yoktur, maliyemiz, adliyemiz, bayındırlık işlerimiz, harbiyemiz, denizciliğimiz serbesttir. Efendiyiz. Coğrafi birlik, milli birlik gerçekleşmiştir. Türkiye'de en ayrıcalıklı insan yine Türktür. Büyük küçük bizimle savaşan bütün devletler Türk milletinin iradesini onaylamışlardır. İstiklal Savaşı'nın gayesi buydu. Lozan Antlaşması'nın anlamı budur. Bu metinden hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Lozan Barış Antlaşması ile Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Metinden bunu çıkartamayız. Türk Devleti Lozan'da alınan kararlarla ayrıcalıklı ülke haline gelmiştir. Bizim ayrıcalıklı bir ülke değil, diğer ülkelerle eşit şartlara sahip bir ülke olduğumuz sürekli söylenmiş. C şıkkında Türk milletinin varlığı bazı büyük devletler tarafından kabul görmüştür. Metinde bunu anlatmaya çalışmıyor. D şıkkında Kurtuluş Savaşı, Kurtuluş Zaferi Lozan Barış Antlaşması ile değer kazanmıştır. Anlatmak istenilen budur. Kurtuluş Zaferimiz yapmış olduğumuz önemli bir anlaşmayla değer kazanmıştır. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Lozan Antlaşması Türk siyasal yaşamında başlı başına bir yer tutan milli bir eser durumundadır. Lozan Antlaşması yeni bir Türk devletinin kurulmasında temel öge olan bir siyasal belge olmuştur. Bu milli, dev, bu milli devlet tam anlamıyla uygar ve bağımsız bir devletin bütün haklarına sahip olmuştur. Lozan Antlaşması bunları belirler ve kabul eder. İsmet Paşa'nın bu sözlerine yargılardan hangileriyle ulaşılabilir? Bir de Lozan Yeni Türk Devleti'nin kurulma sürecinde önemli bir yere sahip olduğu zaten metnimizin tamamında bundan bahsetmekte. Bir cevaplarım arasında olmalı. İki de Lozan Türk Devleti'ni medeni devletler ile eşit hale getirmiştir. Uygar ve bağımsız bir devletin bütün haklarına sahip olmuştur cümlesinden de ikinciye ulaşırız. Üçte Lozan'da çözülememiş bazı konular olmuştur. Buna ulaşamayız. Sorumuzun cevabı bir ve ikinin olduğu B şıkkıdır.
Sevr Barış Antlaşması'na göre müttefik devletlerin gemileri boğazlardan serbestçe geçebilecektir. Ayrıca boğazlarla ilgili her türlü işlem içinde Türk delegesinin yer almadığı Uluslararası Boğazlar Komisyonu tarafından yürütülecektir. Lozan Barış Antlaşması'na göre boğazlardan geçişleri Türkiye Başkanlığı'nda kurulacak uluslararası bir Boğazlar Komisyonu düzenleyecek. Boğazlar konusunda Türkiye savaş döneminde istediği gibi davranabilecektir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Uluslararası Komisyon boğazlarda egemenlik hakkımızı kısıtlamıştır. bire ulaşabiliriz. Çünkü Uluslararası Komisyon'dan izin alması gerekildiği ifade edilmiş. ikide Lozan'da Sevr'e göre boğazlar konusunda az da olsa kazanım elde edilmiştir. Baktığımız zaman buna da ulaşabiliriz. Çünkü komisyon Türkiye'ye haklar vermiş. Hatta ve hatta boğazlardan geçişleri Türkiye Başkanlığı'nda kurulacak uluslararası bir komisyon, yani Boğazlar Komisyonu'nun düzenleyeceği ifade edilmiş. üçte Uluslararası Komisyon Lozan Barış Antlaşması ile kurulmuştur diyor. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Sorumuzun cevabı bir ve ikinin olduğu A şıkkıdır.